Şimdi gidiyoruz, beraber hazırlanalım. İlk önce saçımızı yapıyoruz. Tara tara boş. O kadar hızlı saç tarıyorum ki benden hızlısını bulamazsın. Tamam, saçımızı taradık. Bunu toplayacağız şimdi. Bir dakika. Şimdi saçımızı toplayacağız. Ama saç iyice taranmamış gibi duruyor. Gibi gibi duruyor. Çok hızlı taradığım için. Aynen, şu kısım biraz taranmamış gibi duruyor. Tamam, taradım da artık bağlanması lazım, hadi ya. Vallahi sinirimi bozuyor bu saç gelmeyince. Bak neresi şurası? Gelmiyor. Saç sinirim bozuldu. Şimdi tek seferde yolacağım bütün saçlarımı. Bir tane saç gelmeyince o kadar sinir oluyorum. Bak şu inatçı saç gelmiyor. Vallahi yolarım bak saç. Gel vallahi şu an bastıra bastıra tarıyorum yani. O kadar sinir oldum saçım. Taransın çünkü yani bana ne abi. Aa. Taranması lazım. Şu şekilde bağlayacağım arkadaşlar. Şu şekilde bağladım arkadaşlar. Şimdi hazırlanmaya geçelim. Ben bir oturabilirsem şu şekilde. Evet, bileklik takıyoruz. Israr. Benim bileğim çok ince olduğu için arkadaşlar bana çok bileklik bulamıyorlar. Gerçekten yetişmiyor, dayanmıyor. Çok ince bir bilekliğim var. Sık sık bitmiyor. Bileğimin ölçüsü şu kadar. Şu kadar. Arkadaşlar şu kadar bir bilek ölçüsü var. Şimdi gözlüğümü takıyorum. Ama gözlüğümü silmem gerek. Aşırı pis ve kötü duruyor şu an. Arkadaşlar siz olun. Şunun gibi, şunun camı mesela. Camı çerçevesi toplam 7500 TL. Galiba sadece cam 7500 TL, bilmiyorum. Bu gözlük direkt 7500 TL. Siz olun, bu kadar pahalı bir gözlük almayın. Çünkü gerçekten silinmiyor. Çok böyle nazik bir camı var bunun. Ve ben artık gözlük temizleme spreyleri ve mendilleriyle uğraşmıyorum. Çünkü temizlemiyor. Arkadaşlar temizlemiyor. Boş işler onlar. Boş ver. Mendilleri, spreyleri geçin. En iyisi ıslak mendille temizleyin. Sonra üzerine <sighs> yaparak temizleyin.
Ya da şöyle yapın. Çıkın klimaya. Klimanın karşısına tutun, o kurur. Çok güzel gözlük. Gözlük temizleme tavsiyesi benden olsun bu da. Şimdi bir adet. Arkadaşlar bunun açılım videosunu çekmedim çünkü küçük bir şey yani. Çekmeme gerek yoktu. Gloss süreceğiz birazcık. Birazcık pembelenelim. Pembe tonlarından gideceğiz. Şu şekilde bir tonu var arkadaşlar böyle. Şeftali rengi gibi gözüküyor ama bu oradan çok gözükmüyor olabilir ama gerçekten biraz kırmızı gibi gözüküyor. Peki ben sürüp geliyorum. Sürdüm geldim arkadaşlar. Gerçekten şöyle birazcık koyu koyu gibi duruyor. Ama çok güzel duruyor yani normal. Çok güzel duruyor. Kapatalım. Çok güzel bir glossmuş bu arada. Cloud Pout mu bir şey. Şu şekilde bir şey arkadaşlar. Koyalım ve şimdi size bir şeyler göstereceğim. Arkadaşlar göstermeden önce hemen hızlı bir şekilde şu şekilde bir şey aldım. Çok güzel kokuyor bu arada arkadaşlar. Almanızı tavsiye ederim. Ben bir el kremi şu şekilde çilekli. Çok güzel kokuyor bu arada. Biraz bundan süreceğim. El kremi. Şu kadar alsam yeter arkadaşlar bana. Benim elim küçük, boşver. Şöyle sürelim. Kremimizi sürmek üzere şöyle yanaklarımızla tat tat sürelim. Bu şekilde sürelim. Tamam, bence gayet tatlı oldu. Bir sonraki videomda görüşürüz demiyorum. <laughs> Yakalandınız. Tuzağa düştünüz arkadaşlar. Bu videoyu izliyorsanız tuzağa düştünüz. Şimdi size kargo göstereceğim. Köpek Adam. Şöyle bir kitap aldık. Çok güzel ve karikatürlü arkadaşlar. Gerçekten şu şekilde karikatürler var. Köpek Adam bakın. Köpek Adam yazsanız karşınıza çıkar zaten. Böyle bir kitap. Sonra bir de gittik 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 üzerine ne aldık? Şermin Yaşar Dünyanın En Önemli Öğrencisi kitabını aldık. Bu da şu şekilde. Dünyanın en önemli öğrencisi şu şekilde olacak arkadaşlar. Bir de Dedemin Bakkalı'nı ben zaten okumuştum. Yine Şermin Yaşar. Ama Dedemin Bakkalı Çırak. Aldı, bu da bu şekilde. Dedemin Bakkalı Çırak yazarsanız bu da çıkar. Ve hiç deneyimlemediğim bir kitap aldım arkadaşlar. Şu şekilde. Kral Şakirli Makirli Dürümler Karışık diye. Kral Şakir Dürümler Karışık yazıldığında çıkar bence bu. Bunun içinde şöyle güzel karikatürler var. Güzel bir kitap arkadaşlar. O da önce karakterleri tanıtıyor. İlk sayfalarda.
Böyle karakter falan tanıtıyor. İlk sayfalarda bayağı iyi yani kitap. Evet, şimdi arkadaşıma gitmeye çıkabiliriz arkadaşlar. Evet, çıkıyoruz. Çıkamıyoruz. Çünkü kapı kilitli. Anahtar. Anahtar aç. Evet, çıkıyoruz şimdi. Tamam, gidiyoruz. Kapı kapalı mı acaba ya? Çıkıyoruz şimdi. Arkadaşlar, rezil olmadan gitsek iyi bu arada. Evet, gidiyoruz. Arabaların oraya gidiyoruz. Arkadaşlar, gidiyoruz şimdi, az kaldı. Geldik.
Geldik.
Geldik. Evet arkadaşlar, geldik. Bakın burada ne var. Kedi var. Kedi çekemiyorum. Gidiyor çünkü. <laughs> Evet.
Yazık. Merhaba.
Evet arkadaşlar, geldik şu an. Ortam şu şekilde. <laughs> Şu an havayla falan değilim, evdeyim. <laughs> Dubai'ye gitmedim arkadaşlar. Sonraki videomda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Görüşürüz.